Merhaba arkadaşlar, etüt yapmak isteyen öğrenciler okuldaki tüm dersliklere en az dört, en fazla altı kişi olacak şekilde yerleştirilmiş. Yani dersliklerde dört, beş ya da altı kişi olabilir. dört kişinin bulunduğu derslik sayısı altı kişinin bulunduğu derslik sayısının iki katıymış. Yani altı kişilik x derslik varsa dört kişilik iki x tane olacaktır. beş kişilik derslik sayısına da y diyelim. Sorumuza devam ediyorum. Etüde katılan toplam öğrenci sayısının beş kişinin bulunduğu derslik sayısının yedi katı olduğu biliniyor. Önce toplam öğrenci sayısını bulmaya çalışalım. Çarpma işlemini yapacağız. dört çarpı iki x'ten burada sekiz x tane, beş çarpı y'den beş y tane, altı ile x'i çarparsam altı x tane öğrencimiz var. Hepsini toplarsak eğer on dört x artı beş y tüm öğrenci sayısını bize verecektir. Bu sayı yani on dört x artı beş y beş kişilik derslik sayısının yani y sayısının yedi katına eşitmiş. Eşittir yedi y diyorum. beş y'yi diğer tarafa gönderirsem iki y eşittir on dört x. ikiye bölelim. ikiye böldüm bir, ikiye böldüm yedi. Y değeri buradan yedi x çıkacaktır. Yerine yazalım. Y'nin yedi x olduğunu bulduk. Toplamda da yirmi derslik olduğunu biliyoruz. Yani derslik sayımız toplamda iki x, yedi x, x'i toplarsak on x yapacaktır. on x değeri de yirmiye eşit. X değerinin iki olduğunu söyleyebiliriz. Sorumuz şu. Etüde katılan kaç tane öğrenci var? Yerine tekrardan yazalım. dört kişilik derslik sayısı x'i iki bulmuştuk. iki çarpı ikiden dört olacaktır. beş kişilik derslik sayısı da yedi x yani yedi çarpı ikiden on dört. altı kişilik derslik sayısı iki olacak. dört çarpı dörtten burada on altı tane. beş çarpı on dörtten yetmiş. altı çarpı ikiden on iki öğrenci var. Hepsini toplarsak toplamda doksan sekiz öğrencimiz var. Cevabımız D seçeneğidir. İyi çalışmalar.